Efendim, siz neden sürekli arkanıza bakıyorsunuz? Efendim, bir şey söyleyebilir miyim? Lütfen bunu son bir kez daha düşünün. Asla bilemezsiniz. Belki bir mucize.
Madura lütfen. Eğer mucize diye bir şey olsaydı Ichcha gazeteyi okuduktan sonra benimle buluşmaya gelirdi. Eğer mucize diye bir şey olsaydı tabii. Özür dilerim.
Efendim. Bakın efendim, Yaş bu dünyadan çok uzaklara gitti. O yüzden bir daha geri gelmeyecek. Ama efendim, Ichcha şu an bu dünyada yaşıyor. Ve o sizi bekliyor. Onun geri dönmesinin ne kadar zor olduğunu biliyorum. Ama yine de bu imkansız değil.
Hayır, açmıyor. Onu yakalayacağız. O buradan gitmeyecek. Daha hızlı, daha hızlı.
Babam her gün ofise gelecek. Yalnız bırakma onu. Ona iyi bak. Tabii kendine de. Hoşça kal.
Efendim.
Güle güle Madura.
Veer! Veer!
तू ही रे, तू ही रे, तेरे बिना मैं कैसे जीऊं। आजा रे, आजा रे, यूं ही तड़पाना तू मुझको। जान रे, जान रे, इन सांसों में बस जा तू। चांद रे, चांद रे, आजा दिल की जमीन पे तू। चाहत है अगर आके मुझसे मिल जा तू, या फिर ऐसा कर धरती से मिला दे मुझको। तू ही रे, तू ही रे, तेरे बिना मैं कैसे जीऊं। आजा रे, आजा रे, यूं ही तड़पाना तू मुझको।
आई रे, आई रे, ले मैं आई हूँ तेरे लिए। जान रे, जान रे, आज तुझ में समा जाऊं मैं। दिल रे, दिल रे, तेरे सांसों में बस जाऊं मैं।
चाहत है अगर आके मुझसे मिल जा तू, या फिर ऐसा कर, धरती से मिला दे मुझको। तू ही रे, तू ही रे, तेरे बिना मैं कैसे जीऊं। आजा रे, आजा रे, यूं ही तड़पाना तू मुझको।
100 बार बुलाए मैं 100 बार आऊं, एक बार जो दिल दिया। एक आँख रोई तो दूजी बोलो, सोएगी कैसे भला। इन प्यार की राहों में पत्थर है कितने, उन सब को ही पार किया। एक नदी हूँ मैं चाहत भरी, आज मिलने सागर को आई यहाँ। सजना सजना आज आंसू भी मीठे लगे।
तू ही रे, तू ही रे, तेरे बिना मैं कैसे जीऊं। आजा रे, आजा रे, यूं ही तड़पाना तू मुझको। जान रे, जान रे, इन सांसों में बस जा तू। चांद रे, चांद रे, आजा दिल की जमीन पे तू।
Özür dilerim anne.
Hayır hayır Veer. Senin özür dilemene gerek yok. Biz her şeyi öğrendik. Herkes her şeyi öğrendi. Artık o yaşananları unutmak gerek. Geçen gün sana ulaşmak için senin ofisini aradık. Sana haber vermek istedik. Ichcha'nın anne olacağını söyleyecektik.
Çok özür dilerim anne. Siz beni aramışsınız ama ben...
Anne, sen Veer'i mi aradın?
Hı hı.
<clears throat> Veer, karını burada ayakta mı bekletmeyi düşünüyorsun? Bundan sonra bir daha kızımın elini bırakırsan eğer, bu kez seni asla affetmem.
Hayır, bırakmam Bay Thakur. Bu sefer öyle bir şey olmayacak. Ichcha'sız yaşamanın ne demek olduğunu bu sefer çok iyi anladım efendim. Madura? Bay Thakur, anne, bu da Madura. Benim iş yerimde çalışıyor. Hem de çok iyi bir dost. Tüm yol boyunca Amerika'ya gitmemem gerektiğini bana anlatmaya çalıştı. Bize olan inancı tamdı. Bir gün ben ve Ichcha'nın kavuşacağını söylüyordu. Sürekli mucizelerden bahsediyordu. O mucizeler gerçekten de oluyormuş. Anne,
Evet.
eğer izin verirsen Ichcha'yı evime götürebilir miyim?
Hayır. Kızımı buradan sizin evinize yollayamam Veer. Bizim eve gelmen lazım. Kızımı bizim evden alıp götürmen gerekir. Evimize gelecek misin?
Nasıl istersen anne.
Bir dakika.
Efendim, şimdi gitmek için izninizi alabilir miyim? Yarın siz de iş yerine geliyorsunuz. Ben de artık gideyim. Güle güle Ichcha.
Güle güle Madura.
Görüşürüz anne. Görüşürüz efendim.
Hoşça kal.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।